Durum bu.
Johansson UEFA'da başkanken şu konuşulurdu hep. İşte Platini geldi. Futbolu futbolun içinden gelen birisi yönetsin.
Gelen. Evet.
İşte futbolun içinden gelen birisi yönetti. Yolsuzluktan men cezası aldı. Hırsızlıktan, yolsuzluktan. Değil mi?
Israrla reddediyorlar.
Bilmiyorum tabii. Hukuki bir tartışma, hukuki bir dava. Neticede şu anda gelinen nokta ortada.
Sence organizasyonları etkiler mi? Yani şimdi Dünya Kupası'nın.
Ama şöyle bir gerçek var. İnsanın ve paranın olduğu yerde yolsuzluk olur. Dünyanın her yerinde var maalesef bu. Önemli olan toplumun ne talep ettiği ve nasıl gördüğüdür. Diyelim ki Platini'nin yolsuzluk yaptığı hukuken belgelendi. Resmen ortaya çıktı. Platini'nin banka hesabındaki paraları da el konulmadı. Milyonlarca eurosu var. Gitti çok şık bir yerde, güzel bir Côte d'Azur'da mesela, Güney Fransa'da şık bir ev aldı. Gitti işte prestijli, itibarlı ekonomik gücüyle partilere, işte davetlere katıldı. Veya işte tekne aldı kendine, davetler. İnsanlar itibar etmezler. Modern Batı dünyasında insanlar yolsuzluk yapan ve bu şekilde para kazanıp şöhret ve zenginlik sağlayan insanlara pek hürmet etmezler, itibar etmezler. Bu önemlidir. Toplumun neyi talep ettiği önemlidir. Toplum talep etmeyecek. Toplum saygı göstermeyecek. Toplum hoş geldiniz efendim demeyecek gittiği zaman bir yere bu tip insanlar. Bence bu önemli. Yoksa hukuk bunun peşini bırakmaz. İşte yolsuzluk, vurgun, talan, bütün bunlarla mücadele etmek için yeterli merciler her ülkede var. Ama önemli olan toplumun bence nasıl baktığı, nasıl gördüğü. O çok önemli.
Evet, Sepp Blatter karar sonrası yaşadığı hayal kırıklığını şu cümlelerle ifade etti. Artık futbolla işim resmen bitti. 27 Mayıs'ta FBI tarafından düzenlenen baskınlardan sonra organizasyonumuza yönelik tüm inancımı kaybettim. Bu operasyonla FIFA mafyavari bir yapı gibi gösterildi diyor.
Öyle diyecek tabii. O da ne diyecek? Evet, biz mafyavari bir organizasyon kurmuştuk. Oradan ben şunu götürüyordum. Bu bunu götürüyordu. Böyle bir ekibimiz vardı. Hepimiz zengin olduk. Hepimiz paraları götürdük diyecek hali yok. Hep bütün suçlular, bütün bu tip suçlamalarla karşılaşan insanlar hep bu tip açıklamalar yaparlar.
Ya FIFA ile alakalı, Sepp Blatter'le alakalı bir kitap da vardı zaten. Yeni de değil bu iddialar. Ama bu kadar yankı bulmamıştı zamanında. Michel Platini diğer taraftan çok...
Amerika işin içine girince biraz farklı bir boyut kazandı, değil mi?
Amerika'nın futbola hükmetme, evet, Amerika'nın şimdi futbola daha yakın ilgi gösterdiğini, onların deyimiyle soccer'a daha fazla ilgi gösterdiğini biliyoruz.
Amerikan medyası çok üzerine düştü bu iş.
Belki biraz daha homojen, daha fazla, geçen programda konuştuk.
MLS'in seyirci ortalamasının ne olduğunu biliyor musun?
Kaçtı? 65 miydi?
19.600. MLS, NFL'in o 65.000'den fazla.
MLS, ha, ben NFL, ha.
MLS, Amerikan Futbol Ligi, Amerika'da sevilmeyen, beğenilmeyen futbol liginin seyirci ortalaması 65.000.
Ya MLS'in zaten tribünleri harika.
19.500, 44.000 seyirci ortalaması olan takım var. Vancouver'ın falan, Portland'ın falan seyirci ortalaması 40 binin üstünde bazı takım. Seattle'ın mesela en yüksek seyirci ortalamasına sahip takım Seattle futbol takımı. Bizim Fener'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan daha fazla.
Yüksek.
Amerikan Kadın Ligi'nin seyirci ortalaması bizden daha fazla, biliyorsun değil mi? Futbol Ligi'nin.
Amerika'da zaten kadın futbolu daha popüler, daha da başarılı.
Evet. Hani biz futbol ülkesiyiz de çok seviyoruz futbolu. Onu söyleyeyim. Lacrosse diye bir spor var, biliyor musun?
Evet.
Lacrosse. Seyirci ortalaması bizim Süper Lig'den daha fazla.
Bu tabii insanların spora bakış açısıyla alakalı. Yani sadece spor değil. Biz de mesela UEFA olimpiyat düzenleyelim diyoruz. Ya da işte hep aynı geri sarıp aynı örneği veriyoruz da U19 finalini şurada arkamızdaki statta 5000 kişi seyretmedi.
Hayır, biz futbol ülkesiyiz ya ama. Aynen.
Pogba'yı. En kısa örneği.
Ya burada bir Avrupa Şampiyonası finali oynanıyor. Gideyim bir bakayım diyen olmadı.
Olmadı. Platini de şunları söylüyor.
Yani konsere falan gidiyor insanlar ama boş ver. Futbola gitmiyor da.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Sinemaya gidiyorlar, konsere gidiyor, kitap okuyorlar.
Çok yorumsuz. Ben yorum yapmıyorum. <laughs> Kırıcı olabilir. Verilen karar tam bir maskaralık. 4 yıl boyunca uyuyan FIFA Etik Kurulu tam da aday olduğum başkanlık seçimleri öncesi aniden uyandı. Bu gerçekten inanılmaz diyor. Zamanlama manidar demiş Michel Platini. 4 sene uyumuşlar. Tam da başkan adayı olduğunda çok ciddi bir prestij kaybı. Yani şimdi
Banka hesaplarından bahsetsin Platini.
Platini benim çocukluğumu bildiğim en büyük futbol yıldızlarından.
Ben de hiç sevmezdim biliyor musun?
Ya
Niye bilmiyorum sebebini. Çok abartıldığını düşünürdüm. Çocukken bile hayran değildim Platini'ye. Kız gibi bulurdum. Bacaklar incecik böyle. Mücadeleci değil, kuvvetli değil. Ceza yayını orada bekliyor. Yani ben hiç beğenmezdim Platini'yi futbol. Tabii ki çok büyük futbolcu oldu.
Boniek daha büyük futbolcu değil mi?
Ben büyük futbolcu değilim ama ben beğenmezdim.
He.